Ne tiplerde nöbetler karşımıza çıkıyor dersek, bu çok farklı, otuzdan fazla epileptik nöbet tanımlanmış. Bizim doktor hastalarımız bile var. Ne yazık ki herkes nöbet deyince ya da sara krizi deyince bütün vücudun kasıldığı, ağızdan köpük geldiği bizim grand mal nöbetler dediğimiz büyük nöbetler düşünülüyor. Oysa ki çok kısa süreli böyle bir göz dalması ya da vücutta şu şekilde bir çok hafif irkilme, burnuna koku gelmesi ya da gözü açık rüya görüyor gibi gözünün önünde değişik cisimler görmesi, eskiden yaşadığı olayları yaşıyor gibi hissetmesi. Bunların hepsi de birer nöbet belirtisi olabiliyor. Ya da nöbetler sırasında hastanın aniden durup yalanma, yutkunma, şapırdatma, ellerini ovuşturma gibi bir takım otomatik hareketler yapması. Yani davranış anormallikleri çok rahatlıkla psikiyatrik bir tabloyla karıştırılabiliyor. Bunların da hepsinin nöbet olabileceği bir doktorla, uzmanla görüşülerek mutlaka tanıya gidilmesi gerekiyor.